Kabil Habil'i öldürmüştü biliyorsunuz değil mi? Şimdi Kabil'le mesela çakal arasında bir fark var mıdır? Birinci soru. İki, aslanlar antilopları avlıyorlar. Biliyorsunuz Serengeti'de Samanyolu'na <laughs> bakarsanız her akşam bunu görürsünüz. Aslanlar antilopları avlıyorlar. Peki, bazı Avrupalılar ve Amerikalılar da Afrikalıları, Asyalıları, Afganlıları ve Arapları avlıyorlar. Avladılar şimdiye kadar. Antilopları aslayan aslanlar ile, antilopları avlayan aslanlar ile Afrikalıları, Asyalıları, Afganları ve Arapları avlayan bazı Amerikalılar ve Avrupalılar arasında fark nedir? Birinci sorum çakalla Kabil arasındaki fark nedir? İkinci sorum da bu. Eğer arada bir fark göremiyorsanız o zaman bunun Türkçesi şudur. İnsanlar insan olmaklıkla, insan cinsine ait olmaklıkla kendilerinin bir değer sahibi oldukları tamamen bir ırkçılıktır. İnsan ırkçılığı. Yani niye? Biz insanız ya. Bunu peki biz insan olduğumuz için onurluyuz iddiasıyla Almanların veya Hitler'in ya biz de insanlar içerisinde Alman ırkına ait olduğumuz için, Alman olduğumuz, yani Alman ırkına ait olduğumuz için diğer insanlardan üstünüz. Hitler'in veya Alman faşizminin diğer ırklardan kendini üstün görmesinin gerekçesiyle insan cinsinin salt insan olmaklıkla diğer varlıklardan onurlu olduğu, değerli olduğu, haysiyetli olduğu, şerefli olduğu iddiası arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. Dolayısıyla